Arkadaşlar merhabalar. Bitcoin ile ilgili son değerlendirmemizi yapalım. Bugün cumartesi, hafta sonu. Şimdi dört saatlik grafikte hem Telegram kanalından hem Twitter'dan paylaşım yapıyoruz. Dirençlerimiz belli. Onları takip etmeye devam ediyoruz. Ama e, yarın özellikle haftalık kapanış var. Geçen hafta özellikle söylemiştim. Haftalık kapanışın e, özellikle yirmi iki bin yedi yüz yirmi iki bin sekiz yüz seviyesi üzerinde yaparsa çok çok güzel olacağını söylemiştik. Ama maalesef tam sınırda yaptı arkadaşlar. Dolayısıyla yarın haftalık kapanışımız var. Ona değinmek istedim. Yani iki yüz günlük özellikle hareketli ortalamamızın e, uzun bir süredir, yaklaşık olarak dokuz on aydır kırılamayan iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesini anlatacağım arkadaşlar. Şimdi şuradaki bakın beyaz çizgimiz arkadaşlar. Şuradan gelen beyaz çizgimiz bizim iki yüz günlük hareketli ortalama seviyemiz. Geçen hafta bakın sarı yuvarlak içerisine aldım. E, tam üzerinde kapattık. Şu an itibariyle haftalık grafiğimiz açık. Haftalık grafikte yirmi iki bin yedi yüz seksen beş gözüküyor. E, dört saatlikte de takip ettiğimizde ne söylemiştim arkadaşlar? Özellikle yirmi iki bin dokuz yüz seksen seviyesi çok çok önemli. yirmi iki bin dokuz yüz seksen yani yirmi üç bin seviyesinin altında günlük kapanışlar, özellikle dört saatlik kapanışlar yapmadığımız sürece sıkıntı olmadığını söylemiştim. Şimdi bu iki yüz günlük hareketli ortalama yaklaşık dokuz aydan beri kırılamıyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla geçen hafta tam üzerinde kapattık. Yani yarın itibariyle eğer yirmi iki bin sekiz yüz yirmi iki bin yedi yüz seksen beş üzerinde kapanış yapar isek iki yüz günlük hareketli ortalamaya haftalıkta üzerine geçmiş olacağız arkadaşlar. Çok çok önemli bir durum ve çok çok önemli bir seviye arkadaşlar. Yani yarın Allah nasip ederse inşallah e, gece üç itibariyle haftalık kapanışımız yirmi iki bin yedi yüz seksen beş üzerinde gelmesi Bitcoin için çok çok önemli olacak. Şimdi bunu destekleyen e, diğer durumları da zaten sürekli paylaşıyorum. Şimdi birinci takip ettiğimiz nokta neydi arkadaşlar? E, birinci formasyonumuz şu turuncu çizgimiz, bakın. Turuncu çizgimiz e, ve buradaki turuncu çizgimiz bakın arkadaşlar. Bu iki e, çizgi arasında yani düşen kama formasyonunu aylardan beri takip ediyoruz. Burada ne dedik? on yedi bin altı yüz yirmi iki seviyesine değdikten sonra düşen kama formasyonundaki ilk hedefimiz neresi demiştik arkadaşlar? yirmi yedi bin üç yüz seviyesi. Burası geçerliliğini koruyor. Yani bu formasyonumuz işlemeye devam ediyor. Düşen kama formasyonumuz işlemeye devam ediyor arkadaşlar. Şimdi şunları kaldıralım.
Ee, bunları kaldırdıktan sonra birinci formasyon düşen kama formasyonumuz işlemeye devam ediyor. İkinci formasyonumuz neydi arkadaşlar? Bakın birinci sarı alttaki ana destek e, trend seviyemiz, üstteki sarı çizgimizde üstteki ara trend e, destek seviyemiz. Bunlar da sürekli işlediğini söylemiştim arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu formasyonda da e, on yedi bin altı yüz yirmi ikiye değdikten sonra burada A sinyalde aldıktan sonra zaten sürekli paylaşıyorum yönümüzün yukarı olduğunu. Ve orada da ne demiştik arkadaşlar? İlk e, hedefimiz otuz iki bin seviyesi üst, bu sarı çizginin olmuş olduğu üst ara trend direnç seviyemizin olduğunu söylemiştim. Kama formasyonumuz işliyor bir. İkincisi ara trend formasyonumuz da yine aynı şekilde işlemeye devam ediyor. Üçüncü olarak da yarın dediğim gibi buradan gelen bu beyaz çizgi arkadaşlar iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesi ve şu an olduğumuz mum burası. Yarınki bu en son gözüken bu yeşil mumumuz arkadaşlar yirmi iki bin yedi yüz yirmi iki bin sekiz yüzün üzerinde kapatır ise dokuz on aydır kırılamayan haftalık E, E M A e, hareketli ortalama seviyesinin üzerinde kırılım yapmış olacak, kalmış olacağız. Bu çok çok önemli bir durum. Ve ondan sonraki beklentimizi zaten söylüyorum. Kama formasyonundaki ilk hedefimiz yirmi yedi bin üç yüz, yirmi yedi bin üç yüz, yirmi sekiz bin seviyeleri ve aynı zamanda bizim düşen trend seviyemize denk geliyor. Onun üzerinde de arkadaşlar sürekli söylüyorum otuz iki bin beklentimiz devam ediyor. otuz iki bin üzerinde de zaten kırk sekiz bin ve elli iki bin beklentimizin ne olduğunu az çok hepiniz ezberlediniz arkadaşlar. dört saatlik grafikte takip etmeye devam ediyoruz. Ama dediğim gibi yarın haftalık kapanış yirmi yedi bin yirmi iki bin sekiz yüz üzerinde gelir ise e, haftalıkta iki yüz günlük hareketli ortalamamızda kırılmış olacak ve önümüz tamamen açılacak arkadaşlar. Kısa vadede alım satım yaptığımız coinler var. Telegram kanalından, Twitter kanalından paylaşım yapıyorum arkadaşlar. Bakın sürekli yine söylüyorum, bir stratejiniz olsun. Bir ikincisi sürekli ee, sağdan soldan duyduğunuz coinlerle elinizdeki coinleri satıp tekrar yeni bir coin, tekrar onu satıp tekrar yeni bir coin, sürekli zarara girersiniz. Her alıp sattığınızda dünya komisyon alıyorlar arkadaşlar. Birincisi bu, buna dikkat edin. Emirlerinizi verin ve sabırla bekleyin diyorum. İkincisi ise özelden çok fazla mesajlar alıyorum. Battım bittim diyen arkadaşlar var. Long short işine kesinlikle girmeyin. Kesinlikle kumardan farkı yok. Telegram'dan, Twitter'dan her türlü takibini yapabilirsiniz. üç yüz bin, beş yüz bin takipçili insanlar var. Fenomenler var. Yani hepsini takip edin. Hiç ayırdım yapmayın. Ama arkadaşlar reklam yapıyorlarsa, short long pozisyonda sizi yönlendiriyorlarsa kesinlikle uzak durun. Robotlarla savaşamazsınız. Oradaki atılan bin x'ler, işte yüz x'ler, elli x'ler, onların hepsi yalan dolan ya da on dolarlık ya da on beş dolarlık yapılan açılan işlemlerden Başka bir şey değil kesinlikle. E, paranız çöp olmasın. Spotta hiçbir zaman kaybetmezsiniz. E, düşse bile lotunuz bellidir. Sabrettiğiniz sürece, beklediğiniz sürece hedefleriniz gele-, gelecektir arkadaşlar. Dolayısıyla yeter ki biz Bitcoin'de bu söylemiş olduğumuz dirençleri takip edelim. Yarınki haftalık kapanış yirmi iki bin sekiz yüzün üzerinde olduktan sonra inşallah bir savaş çıkmadığı sürece e, ilk beklentimiz neymiş arkadaşlar? yirmi yedi bin yirmi sekiz bin bandı. Ondan sonra da üst trend seviyemiz sürekli söylediğimiz, özellikle bir aydır söylüyorum üstüne basa basa, otuz iki bin beklemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.